Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızla ilgili çok çok önemli haberleri sizlerle paylaşacağım. Sizden bir tek ricam var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız ve ardından da yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız yine bu abone ol tuşunun yanında bulunan zile basarsanız ben yeni bir video yayınladığımda cep telefonunuza bildirim gelecek. Abonelik, bildirim ücretsizdir. Altını çiziyorum. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da telefon dolandırıcılığının önüne geçilemiyor. Peki hangi telefon numaraları üzerinden dolandırıcılık yapılıyor? Neler yapıyor bu dolandırıcılar? İnsanların banka hesaplarını nasıl boşaltıyorlar? Bunların hepsini tek tek açıklayacağım. Öncelikle nasıl dolandırdıklarını anlatacağım. Ardından da bu dolandırıcılara ait cep telefonu numaralarını tek tek sizinle paylaşacağım. Sizden ricam şu: bu videoyu izledikten sonra lütfen yakınlarınıza, çevrenizde bulunan eşinize, dostunuza da mutlaka bu videoyu gönderin. Çünkü biraz sonra yayınlayacağım telefon numaraları çok çok önemli. Olmaz demeyin, herkes öyle söylüyor ancak birileri hala dolandırılmaya devam ediyor. Almanya'da yapılan açıklamaya göre arayan kişi genelde nazik bir ses tonuyla bir çekilişe katılmışsınız veya ücretsiz deneme aboneliğiniz sona erdi diye çeşitli bahanelerle sizinle konuşmaya çalışıyor. Arayan kişinin elinde sizin isminiz, adresiniz, doğum tarihiniz gibi kişisel bilgileriniz genellikle oluyor. Bir şekilde devletin bazı kurumlarından sizin bu kişisel bilgilerinizi ele geçirip ondan sonra arıyorlar. Bazı durumlarda aboneliği iptal etmek için I B A N numaranızı paylaşmanız gerekiyor diyerek banka bilgilerinizi isteyebiliyorlar. Kendini tüketici merkezi çalışanı olarak da tanıtan sahtekarlar var. Sizin haklarınızı koruyoruz diye aslında dolandırıcılığın ilk adımını atıyorlar. Federal A Ajansı bu konuyla ilgili şu uyarıyı yaptı. Sabah sekizden önce ya da akşam saat yirmiden sonra bu ve benzeri gerekçeler sunarak sizi arayanların büyük bir ihtimalle dolandırıcı olduğunu ifade etti. Gün içerisinde üçten fazla arama denemesi yapanların da büyük bir ihtimalle dolandırıcı olabileceğinin altı çizildi. Sessiz hat ya da arka planda arayan kişi olduğunda bir çağrı merkezinin sesini duyuyorsanız bunlar da büyük bir ihtimalle dolandırıcı. Bugün son fırsat, aksi takdirde ücret ödeyeceksiniz gibi size çeşitli baskılar yapan kişilere de kesinlikle itibar etmeyin.
I B A N, kredi kartı veya parola gibi kişisel bilgilerinizi isteyen olursa asla vermeyin. Bir diğer önemli konu, biz polisiz, savcıyız vesaireyiz diye sizden işte banka şifrelerinizi, paranızı, pulunuzu isteyen birileri olursa asla itibar etmeyin. Arkadaşlar bu kadar detaylı anlatıyorum. Sebebi şu: her gün Almanya'da belki de yüzlerce kişi bu şekilde dolandırılıyor. İleri yaşlarda olanları, hasta olanları vesaire bir şekilde bulup dolandırıyorlar. Evinden gelip paraları alınanlar, altınları alınanlar, biz bankadan arıyoruz vesaire diyenler, yani aklınıza gelebilecek her türlü hokkabazlık dönüyor arkadaşlar. Bu sadece Almanya'da değil, dünyanın her yerinde var. O nedenle çok çok önemli. Peki hangi numaralar? Arkadaşlar bu numaraları bir yere not almanızı hasreten rica ediyorum. Bakınız, Hamburg ve Düsseldorf merkezli vatandaşları en çok rahatsız eden hat Hamburg'daki sıfır kırk sekiz yüz elli beş doksan dokuz yetmiş bir elli yedi. Bu numaradan arayanlar genellikle çekiliş kazandınız, çekilişte kazandınız diyorlar, bilginiz olsun. Yine aynı şehirde Hamburg'da sıfır kırk sekiz yüz elli beş doksan dokuz yetmiş bir elli altı. Bu numarada dolandırıcıların en çok kullanmış olduğu numaralardan bir tanesi. Hamburg'dan bir numara var. sıfır kırk iki yüz doksan dokuz doksan altı sigorta satışı nedeniyle bu numaraya da çok sayıda şikayet gidiyor. Bilginiz olsun. Düsseldorf'ta sıfır iki on bir dokuz yüz elli beş seksen altı sekiz yüz on dokuz. Yine Düsseldorf'ta sıfır iki on bir dokuz yüz elli beş seksen altı altmış sekiz on yedi numaralı telefonlardan da genellikle çekiliş var tuzağı kuruluyor, bilginiz olsun. Hamburg merkezli sıfır kırk sekiz yüz elli beş doksan sekiz otuz bir elli numarası da çok sayıda şikayet alıyor. Yine Hamburg'dan değerli izleyicilerimiz sıfır iki on bir dokuz yüz elli beş seksen altı sekiz yüz yirmi. Yine çok sayıda şikayet alan bir diğer telefon sıfır iki on bir dokuz yüz elli beş seksen altı sekiz yüz on sekiz değerli izleyicilerimiz. Mobil hatların numaralarını veriyorum. sıfır bir elli beş on beş yüz kırk dört sıfır otuz dokuz, sıfır iki yüz otuz bir beş yüz doksan sekiz doksan sekiz doksan iki. Bu numaralar dolandırıcıların olduğu numaralar olarak kayıtlara geçmiş vaziyette, çok sayıda şikayet geliyor bu telefonlarla ilgili, bilginiz olsun. Arkadaşlar Tekrar ediyorum, çevrenize lütfen bu telefon numaralarını, bu videoyu iletin. Çok çok önemli. Allah kimsenin başına vermesin ama çok acı hikayeler duyuyoruz. Servetini kaybedenler, başına bir sürü olaylar gelenler değerli izleyicilerimiz. Sırada başka bir haberimiz var. Almanya'da zamlar bitmiyor. Kuzey Ren-Vestfalya'da Deutschland Ticket öğrenci tarifesine zam geliyor değerli izleyicilerimiz. iki bin yirmi beşte yapılan artışların ardından ülke genelinde iki bin yirmi altıda ikinci bir zam yapılması planlanıyor. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren Deutschland Ticket fiyatı elli sekiz Euro'dan altmış üç Euro'ya çıkacak. Bu artış öğrencilere uygulanan indirimli bilet fiyatlarını da etkileyecek deniliyor. Kuzey Ren-Vestfalya bölgesindeki dört taşıma birliğinden bir diğeri olan da Ren-Ruhr Taşıma Birliği de öğrencilere otuz sekiz euro yerine artık kırk üç euroluk bilet satacak. Öğrencilere zamlar geliyor. Maalesef değerli izleyicilerimiz, baktığımız zaman Almanya'da zamlar gaza basmış vaziyette. Peki Almanya'da başka neler oluyor? Bakalım. Rewe'den, evet süpermarketten bir peynirle ilgili Listeria bakterisi uyarısı geldi ve bu peynirin toplatılmasına karar verildi. Rewe tarafından yapılan açıklamada ekranda görmüş olduğunuz mozzarella peynirinin bazılarında laboratuvar testleri neticesinde Listeria bakterisine rastlandı. Ürünün üreticisi olan İtalya firma yaptığı açıklamada tüketici güvenliği gerekçesiyle önlem amacıyla ürünlerin tamamının geri çağrıldığını ifade etti. Berlin'den bir haberimiz var. Berlin'de bu sabaha karşı büyük bir patlama meydana geldi. Biri ağır, kırk yedi kişi yaralandı. Berlin'in Neukölln semtinde sabaha karşı meydana gelen bu patlama şehirde büyük bir yankı uyandırdı. Bild gazetesinde yer alan habere göre yangını söndürme çalışmaları sırasında daire içinde birkaç patlama daha meydana geldi. Patlamaların şiddetiyle arka bahçeye bakan pencerelerin camları kırıldı. Panjurlar çevredeki ağaçlara ve çalılara savruldu deniliyor. Sokaklar trafiğe kapatıldı. Patlamanın nedeni araştırılıyor. Henüz bir bilgi yok. Fransa'dan bir haberimiz var değerli izleyicilerimiz. Fransa'dan bir araştırmanın neticesini sizinle paylaşacağım. Fransa'da araba kullanmak giderek pahalı oluyor. Role adlı bir otomobil kulübü tarafından bir araştırma yapıldı. Yapılan bu araştırmaya göre bir otomobilin bir kişiye maliyeti aylık dört yüz on altı euroya gelmiş vaziyette. Yani Avrupa'da otomobile binmek lüks noktaya doğru gidiyor. Bakım masrafları, benzin giderleri, otopark ücretleri, vergiler, muayene ücreti vesaire derken aylık yapılan bu hesaplama şunu gösteriyor. dört yüz on altı euro ciddi bir para. Hadi Almanya'da da üç yüz euro olsun diyelim. Yani sigortası, osu busu derken araba bile şu anda pek çok insan için soru işareti noktasına gelmiş vaziyette.
Avrupa nereye gidiyor diyebiliriz. Maalesef üzücü bir durum. Rusya-Ukrayna savaşının ardından Avrupa geriye doğru gidiyor. Almanya önümüzdeki yıl için büyüme oranını yüzde bir nokta üç olarak açıklamıştı. Şu anda yüzde sıfır nokta ikiye çekmiş vaziyette. Avrupa'nın nereye gittiğinin bence en önemli cevaplarından bir tanesi olarak görüyorum. Enteresan bir haberi sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz ucuz uçak biletleriyle ilgili pek çok tartışma var. Yani neredeyse fazla nefes alırsan daha pahalı uçak bileti satın alıyorsun. İşte şu kadar kilogramı geçersen şu kadar para alırız vesaire. Biliyorsunuz en çok bunu Pegasus yapıyor. Pegasus'la ilgili şikayet yağıyor arkadaşlar. Pegasus hiçbir şikayeti neredeyse özellikle şikayet var nokta com üzerinden yapılan şikayetlerin hiçbirini değerlendirmeye almıyor. Parasını alamayanlar, uçağı iptal edilenler, gecikmesi olanlar vesaire. Bakın şimdi habere göre artık uçakta koltuğunu geriye doğru yatıranlar olursa ekstra para ödeyecekler. Kanada'da bir havayolu şirketi bununla ilgili bir açıklama yaptı. WestJet adlı havayolu şirketi. Şirket bu uygulamayı modern kabin deneyimi olarak tanıtıyor. Ama dertleri şu. Yani şu koltuğunu biraz geriye kaydırırsan fazla para alacak senden. Haberiniz olsun. Yani ayakta yolcu taşıyın daha iyi bence bak. Özellikle Pegasus bunu çok yapıyor. Çok şikayet var çünkü Pegasus'la ilgili. Aman dikkat edin diyorum Pegasus'a. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Pegasus'la ilgili şikayet yağıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu koltuğunu yatırırsan para ödersin nedir ya? Allah aşkına ya. Yani söyleyecek aslında çok söz var da bir o kadar da yok. Yani bu devletleri yönetenler kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya? Ne iş yapıyorsunuz ya? Bu nedir ya? Yok koltuğu yatır. Yok Pegasus gibi ekstra bilmem neler al. Bunların lisansının iptal edilmesi lazım. Uçmayacak kardeşim. Değerli izleyicilerimiz, şimdi de Türkiye'den size altın ve döviz fiyatlarını vereceğim. Gram altın satış fiyatı beş bin yedi yüz on iki lira oldu. Yeni tarihli çeyrek altınlar dokuz bin üç yüz otuz üç lira oldu. Hemen dövize bakalım değerli izleyicilerimiz. Dövizde durum nedir? Altın bu aralar gerçekten uçuyor arkadaşlar. Yani altını olanlar iyi şeyler yapmış diyebiliriz. Bakalım. Dolar kırk bir nokta yedi lira, euro kırk sekiz nokta dört lira. Döviz bu sıralar birkaç gündür düşüyor. Ancak altın uçuşa geçmiş vaziyette. Altınla ilgili de hemen şunu söyleyelim arkadaşlar. Son bir ayda gram altın yüzde on beş kazandırdı. Son bir yılda baktığımızda da yüzde seksen altı kazandırmış vaziyette. Enteresan.
Efendim, sizden bir ricam var. Bu videoyu lütfen çevrenizde bulunan insanlarla paylaşınız. Özellikle dolandırıcılarla ilgili haberim çok çok önemli. Tekrar ediyorum, hala kanalımıza da abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bana ulaşmak istiyorsanız, benimle görüşmek istiyorsanız, mesaj göndermek istiyorsanız, sorularınıza cevap almak istiyorsanız Instagram başta olmak üzere Facebook'tan, TikTok'tan da bana ulaşabilirsiniz. Özellikle Instagram'dan beni takip ettikten sonra mesaj bölümünden bana mesaj gönderebilirsiniz. Türkiye'nin, dünyanın neresinde olursanız olun, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevdiklerinizle birlikte güzel, sağlıklı, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.